Anneciğim ne yapıyorsun? Kızım benim sana çok güzel bir sürprizim var, biliyor musun? Baban sana ne almış? Arkamda göstereyim mi ne aldığını? Heyecanlı mısın? Ne almış olabilir bir tahmin et bakalım.
Ee,
Ne istiyordun sen babandan?
Yavrar.
Minecraft oyuncağı değil mi anneciğim? Bak baban sana Minecraft oyuncağı almış. Oley! Bak bakalım anneciğim, beğenecek misin? Aa anneciğim bunun içinde neler varmış böyle? Aa çok güzel. Bak anneciğim baban almış sana bunları, beğendin mi?
Evet.
Bir bakalım hangi oyuncaklar varmış. Aa anneciğim baksana, Minecraft karakterleri var içinde. Aa sen bundan çok istiyordun değil mi anneciğim? Baban sana almış bak. Çok güzel.
Çok güzel, evet.
Babana teşekkür et anneciğim. Beğendin mi? Aa anneciğim kapı çaldı galiba. Bir bakalım mı kapıya? Gel bakalım anneciğim, kapı çalıyor. Onu bırak oraya, gel bir bakalım. Kim geldi acaba? Baba mı geldi? Hadi aç bakalım anneciğim kapıyı. Kim gelmiş? Kim? Kim anneciğim? Aa anneciğim bu maskeler ne yapıyor burada? Aa bu maskeleri buraya kim koymuş? Anneciğim zili bu maskeler mi çaldı? Kim çaldı zili? Bakalım kimse var mı? Aa kimse yok burada anneciğim. Bu maskeleri buraya kim koydu anneciğim maskeleri? Aa Hulk maskesiyle örümcek adam maskesi var burada. Kim koydu anneciğim bunları buraya? Neyse gel anneciğim kapıyı kapatalım gel. Ay korktum ben, şu kapıyı örtelim anneciğim, onlar gider belki. Neyse anneciğim geç bakalım içeriye. Ay maskeler vardı orada. Aa anneciğim senin oyuncağın nereye gitti? Hii, biz Minecraft oyuncağını buraya koymuştuk anneciğim, nerede? Nehir Sare nereye gitti anneciğim oyuncağın? Hii, aa kapı çaldı, yoksa maskeliler mi kaçırdı Minecraft oyuncağımızı?
Onlar mı çaldı yoksa?
Bilmiyorum anneciğim, biz buraya koymuştuk. Kapı çaldı, gittik baktık kapının önünde maskeler vardı. Oyuncağımız kayboldu bir anda. Hii, nereye gitti anneciğim Minecraft oyuncağımız? Sen onu da açmamıştın bile kutusunu. Çok güzeldi o, kim aldı acaba? Anneciğim bir baksana, şu koltuğun altına falan mı düştü yoksa? Bir bak bakalım, yok mu? Bir de şu diğer koltuğa bak anneciğim, nasıl nereye gidecek ama oyuncağın senin? Hii, aa oyuncak kayboldu, inanmıyorum. Hii, kapıyı açmaya gittik, oyuncak bir anda kayboldu ortada. O ne anneciğim, o başka oyuncak, o değil ama. Anneciğim yoksa oyuncağımızı maskeliler mi çaldı? Gel bir bakalım mı şu kapıya anneciğim? Az önce orada kapıda maskeliler vardı. Anneciğim gel bir aç bakalım, hala orada duruyor mu maskeliler? Bir aç bakalım. Aa, anneciğim maskeliler de gitmiş. Oyuncağımız da gitti, maskeliler de. Gel anneciğim örtelim kapıyı, ben korkmaya başladım. <gasps> Nereye gitti anneciğim bu oyuncağımız? <gasps> Anneciğim bir yerden bir ses mi geliyor sanki? Anneciğim evde babam da yok, kimse yok, ne yapacağız? <gasps> Eymen, Yiğit, Damla da yok. Ne yapacağız biz şimdi, tek başımıza kaldık. Anneciğim bir ses mi geliyor bir yerden? Bir gel bakalım mı? Ama anneciğim yavaş git, dikkatli ol, bak korkuyorum ben.
Şu odaya bir bakalım mı? Gel önce mutfağa bakalım anneciğim. Mutfakta var mı? Yok anneciğim mutfakta. Gel bakalım bir de şu odaya bakalım. Aç bakalım anneciğim. Aa, anneciğim gel, Nehir Sare maskeliler girmiş evimize anneciğim. Örümcek adamla Hulklar gelmiş anneciğim evimize, hem de kızgın Hulk. Aa, oyuncağımız da onların elinde anneciğim, ne yapacağız? Ay, ay bunlar nasıl girdi anneciğim evimize Nehir Sare?
Kralıyım.
Aa, bizden uzak durun, gidin çabuk. Oyuncağımızı da ver, oyuncağımızı niye aldınız?
Ben buranın kralıyım. Kimse benim oyuncağımı alamaz.
Aa, anneciğim oyuncağımızı da almışlar.
Orası benim oyuncağım.
Aa, gelmeyin üstümüze, bak polis ararım. Bak polis ararım.
Ben
Hayır, onu Nehir'e babası almıştı. Siz neden aldınız oyuncağımızı? Aa, siz hem de eve nasıl girdiniz böyle gizli gizli?
Saldırın.
Ay anneciğim gel yanıma anneciğim, oyuncağımızı almışlar. Nasıl alacağız biz bunlardan? Hem de kimmiş bunlar anneciğim? Sanki bunlar birine benziyor. Kime benziyor Nehir Sare bunlar? Ben bunu birilerine benzetiyorum. Şu maskelerini bir çıkartalım mı anneciğim?
Kime benzetiyorsun bildiğini tuttu.
Şu maskeleri bir çıkartalım mı anneciğim bunlardan? Gelin bakalım şu maskelerinizi bir çıkartayım, gel. Anneciğim bunların maskelerini bir çıkartalım mı? Kimmiş bu örümcek adam, bu Hulklar? Önce ben bu yeşil Hulk'a bakmak istiyorum. Aa! İnanmıyorum, bu yeşil Hulk Yiğit'miş. Bu örümcek adam da Eymen'miş. Yoksa bu kırmızı Hulk da Damla olabilir mi anneciğim?
Evet, tam burada anne.
Bir bakalım bu kimmiş? Aa! <laughs> Çocuklar.
Anne işi bitti.
Anneciğim siz neden bize böyle yaptınız? Aa, çocuklar siz maske takıp bizi neden korkuttunuz?
Anne bak. Anne, babam bize bu oyuncağı almadığı için biz de kıskandık, bu oyuncağı çalmak istedik.
Hii, ama anneciğim siz bizi çok korkuttunuz. Öyle değil. Söyleseydiniz Nehir sizle paylaşırdı oyuncağını, değil mi anneciğim?
Paylaşmadı ama.
Ama sen söylemedin anneciğim, onu söyleseydin paylaşırdı. Sen neden bizi korkuttun böyle?
Anne bak, köylü, köylü.
Evet anneciğim, bu oyuncakla beraber oynayacaktınız. Baban hepinize almıştı bunu.
İnşaatçı zombi.
Eymen sen de gittin bunu mu taktın?
Evet.
Hii, aa, ben de diyorum bu maskeliler nereden geldi bizim evimize?
Biz onlara koyduk, hemen kapıdan kaçtık.
İnanmıyorum size. Aa çocuklar ya.
Ama bak buradan böyle basıyoruz, şey yanıyor.
Evet anneciğim aynı gerçek zannettim ben de. Çok korktum.
Ama bak nasıl gerekiyor.
Çok korkunç anneciğim, çok korkunç görünüyorsun. Aa, ben de gerçekten Hulk geldi. Anneciğim dur, hala korkuyorum, çıkart. Ay çok gerçekçi anneciğim ya, bizi korkuttunuz. Hadi bakalım çocuklar.
Anne, anne hepsini dökelim.
Hadi bakalım koyun beraber oynayın anneciğim.
Allah kırdılar anne gel.
Aa, bir bakın bakalım ne varmış içinde.
Anne kırdı bunları iki dakikada.
Ay anneciğim bu iskelet mi? İskelet Minecraft.
Anne kırdılar.
Evet, iskelet Minecraft.
Damla yere atmadı.
Bakalım başka ne varmış? Hadi gösterin bakalım bana anneciğim. O neymiş bakayım. Aa, bu da Minecraft. Anneciğim bu böyle mandal gibi aynı. Bunun ismini biliyor musun sen anneciğim? Bu hangisiymiş?
Ne?
Aa anneciğim o ne kadar güzelmiş. Bunun ismi ne?
Bu benimki.
Hangi Minecraft karakteri bu?
Ee, bu Steve.
Steve mi onun adı? Hadi öbürlerini de söyleyin bakalım. Öbürlerinin ismi ne?
Ay bu da kılıç. Bunu bilmiyorum.
Evet o da kılıcıymış.
Ne yapıyorsunuz çocuklar? Tablet mi izliyorsunuz anneciğim? Aa bir de muz yiyor çocuklar. Muz mu aldınız? Ne oynuyorsunuz tabletle anneciğim?
E ben bu.
Nehir nerede? Aa Nehir de buradaymış. Nehir sen de mi tablet izliyorsun? Aferin benim çocuklarıma. Benim çocuklarım çok akıllılar.
Ben de parti modele girdim.
Tamam oğlum, şimdi ben mutfakta biraz yemek yapacağım. Tamam mı anneciğim? Siz burada akıllı akıllı oynayın. Bir şey olursa beni çağırırsınız. Ben mutfaktayım, tamam mı çocuklar? Hadi bay bay anneciğim. Görüşürüz anneciğim, bay bay.
Aa, burada dört tane çocuk var. Ellerinde de tabletler var. Gideyim de ellerindeki tabletleri alayım. Aa, çocuklar merhaba.
Aa, bu da kim? Anne gel.
Hey çocuklar, çıkın oradan. Görüyorum sizi, boşuna saklanmayın. O elinizdeki tabletleri bana vermezseniz evinizden asla gitmeyeceğim. Çabuk verin tabletleri bana.
Tamam veriyoruz.
Hadi sizi bekliyorum, çabuk. Hadi çabuk verin tabletleri, çabuk. Benim daha bir sürü işim var.
Anne!
Daha gideceğim, öbür çocukların tabletlerini alacağım. Çağırma anneni çocuk, çağırma anneni. Çağırma anneni, çağırma.
Ne oldu anneciğim? Ne ses, bu sesler nereden geliyor? Bir sürü bağırma sesi duydum ben içeriden.
Meme Mekros geldi.
Ne? Mommy Long Legs mi geldi?
Bir silahım vardı elimde.
Oğlum bir şey yaptı mı size? Neden beni çağırmadın?
Tabletlerimizi çaldı.
Nehir? Hii.
Hemen silahımı alıyorum.
Oğlum sen verdin mi tableti ona?
Evet.
Neden beni çağırmadın peki?
Ama artık onu ıslak olacağız.
Gitti mi şimdi? Nerede? İçeride mi yoksa hala?
Evet içeride.
Gelin bakalım bir. Hii. Tableti aldığına göre kesin gitmiştir oğlum o ya. Keşke beni çağırsaydın. Aa Eymen. Abinin tabletini alıp gitmiş Mommy Long Legs. Neden verdiniz abinin tabletini?
Benimkine gitmiş.
Nehir'inkini de mi aldı? Damla'nınkini almamış. Nehir seninkini de nasıl bulacağız şimdi çocuklar senin tabletini? Sizin tabletlerinizi biz nasıl bulacağız?
Nehir senin tabletini de mi aldı anneciğim? Aa, Eymen senin tabletini almamış.
Anne anne, da, Damla bize kapı çalıyor.
Kapı mı çalıyor?
Evet.
Ne zaman oğlum, ben duymadım. Emin misiniz çaldığına? Çaldı mı Eymen?
Evet.
Hadi bir bakalım kim gelmiş, koşun.
Bebek.
Hadi açalım bakalım kapıyı, kim gelmiş? Aa çocuklar, bu kim? Evimize küçük bir bebek gelmiş. İçeri alalım mı anneciğim bunu? Kim bırakmış bunu buraya? Aa! Ay çocuklar, bebeği kim bıraktı bizim evimize anneciğim? Ay çocuklar, bu üşümüş mü, ne yapmış? Ay seni kim bıraktı tatlı bebek bizim evimize? Kim getirdi seni? Aa, gördünüz mü çocuklar, bunu kim bırakmış? Şuna bak, battaniyesi de var bunun. Acıktı mı acaba bunun karnı? Aç mı senin karnın bebek? Aa, konuşuyor bir de, evet diyor. Gel o zaman seni şöyle biz yatıralım, sana bir süt verelim, süt iç. Olur mu bebek? Ay sevimli bebek, seni kim bıraktı? Gördün mü Damla, ne kadar tatlı bu. Getirdin mi sütünü anneciğim? Al bakalım tatlı bebek. Aa, çok mu acıkmış bu küçük bebek? Hadi bakalım iç bebek sütünü. Güzel mi? İçmiyor musun bebek? Neden? Doydun mu? Seni kim bıraktı peki bizim evimize? Seni kim bıraktı? İsmin ne senin? İsmin ne senin bebek? İsmin yok mu senin? Aa Damla gördün mü? İsmi de yokmuş. Buna bir isim koymamız lazım. Ne olsun bunun ismi?
Nehir Sare. Nehir.
Ne olsun bunun ismi Damla?
Nehir Sare.
Nehir Sare mi olsun? Tamam, bunun adı Nehir Sare olsun. Senin adın Nehir Sare. Tamam mı tatlı bebek? Ay çok tatlı bebek.